Çiftçibaşı olduğunuza göre çiftlikte sizden habersiz kuş uçmaz, öyle mi? Yani sizden habersiz çiftliğe giren çıkan olmaz, öyle mi?
Öyle sayılır.
He, öyle sayılır.
Bu kasketi daha önce gördünüz mü?
Bilemedim.
Ben de bilemedim.
Kimin olabilir?
Vallahi herkesin olabilir. Ne diyeyim?
He, herkesin olabilir.
Bunu Muzaffer Bey'in vurulduğu yerin yakınında bulduk.
He, katilin yani, öyle mi?
Vay insafsız, vay alçak.
He, vay alçak.
Kasketin sahibini tanımıyorsunuz yani.
Tanımıyorum. Benimki Adana kasketi. Bu daha çok genç işi.
Ben zaten kasket takmıyorum.